Rakam için çok erken çünkü tarafların görüşlerini alıp komisyonda değerlendirmemiz gerekiyor. Bizler e, bildiğiniz gibi hükümet olarak hakem rolündeyiz. İşçi, işveren kesiminin ve kamu tarafının görüşlerini alacağız, değerlendireceğiz. Sonra da bunu kamuoyuyla, aziz milletimizle paylaşacağız. E, yetmiş iki adet e, ilacı geri ödeme kapsamına alıyoruz. Değerli arkadaşlar, bunlar bizim için çok önemli. altmış dokuz tanesi yerli üretim. Bu, bunun altını özellikle çizmek isterim. Ee, yarından itibaren inşallah bu ilaçların kullanımına başlayacak vatandaşlarımız. Hastalarımıza e, şifa vermesini diliyorum. Çünkü zor bir süreç biliyorsunuz. Geri ödeme kapsamına aldığımız için de <clears throat> hastalarımızın yükünü bir ölçüde de azaltmış oluyoruz. İkinci önemli müjde, bin e, sözleşmeli personel alacağız Sosyal Güvenlik Kurumumuza. Bununla ilgili ayrıntıları Ö S Y M tarafından açıklanacak, mülakat olmayacak. Ö S Y M belirleyecek ve Ö S Y M tarafından atanacak. Son olarak da yüz müfettiş yardımcısı alacağız. Bu rakamları yeni edindiğim için teşekkür ediyorum sizlere de. Sizlerle paylaşım fırsatımız oldu. Hayırlı uğurlu olsun.